Böyle bir yerlere geldiğimizde nefes aldığımı hissediyorum. Hele özellikle bu süreçte gerçekten evlerde çok tıkandığımız için kendimi biraz hava güzel olunca direkt yeşilliklere attım.
Rahatlıyoruz yani olabildiğince de fazla da yok zaten gördüğünüz üzere yani.
Yani kendimizi için gayet çok güzel hissediyoruz. Çünkü metropol şehirlerde gerçekten yani böyle park alanları, böyle sakin bir yeri bulmak gerçekten gayet zor bir durum. Yani pandemide de işte böyle fırsat buldukça gelebiliyoruz.
Ay, çok ferahladığımı hissediyorum. Yani pandemiden dolayı zaten hepimiz evlere tıkıldığımız için yani çok yakınımızdaki bir park bile bize çok büyük bir özgürlük hissi veriyor aslında.
Belediyemizin burada sunduğu gerçekten bu parklar bizim için çok güzel, güzel bir nimet. Yani biz bunun farkından fırsat buldukça da geliyoruz buraya.
Vallahi zaten yeşil park, ağaç olmazsa yaşanacak bir şeydir. Ha. İstanbul gene de sorarsan aşağı yukarı ağaç kalmadı.
Her zaman çayımızı alıp çıkıyoruz, oturuyoruz. Deniz havası alıyoruz. Sırt yaslama yeri olabilirdi. Mesela rengi gri olabilirdi ya da yeşilliklere uygun olarak yeşil olabilirdi.
Gayet rahat ve bayağı da çoğalmış zaten. İnsanlar bayağı bir rahatlıkla oturabiliyor. Hani ayakta kalma durumu olmuyor.
Bence fazla bir hani rengi beyaz olmuş, kahverengi olmuş pek önemi yok yani bence.
Ya şu anda dışarıda olduğu için hani bunun farklı olarak konfor anlamında nasıl bir şey yapılabilir açıkçası aklıma da bir şey gelmiyor ama şu anda dışarıda olduğu için en dayanıklı bunlardır diye düşünüyorum. Hani bunun daha ilerisine nasıl geçilebilir?
Demir anlamında veya işte profil anlamında bir şey yapılabilir mi? Düşünülebilir ama şu anda rahat yani bir sıkıntı yok.
Evet, güzel şeyler ama daha değişik şeyler yapılabilir. Ne bileyim, Avrupa'dan bakarak.
Daha renkli olabilir diye düşünüyorum. Çünkü doğa gibi, doğanın renklerinden ilham alınarak rengarenk bir park var zaten burada. Aynı şekilde her bir bankın da farklı bir renkte olması bence burayı daha da güzel kılacaktır. Pandemiden dolayı çok kalabalık olmadığı için yettiğini düşünüyorum.
Hani bu konteynerlerin, bu şey oturma alanların biraz daha çoğaltılması, yenilenmesi gerçekten daha doğru olur.
Şu durumda yani karabalık olmadığına göre vardır. Görebiliyorum. Ha eksik varsa tamamlanması lazım.
Sayılarını pek şu an bilmiyorum. Sayıda da pek netice bilmiyorum ne kaç tane olduğunu da. Yani sağ olsun koymuş yani belediye. Güzel bir şey.
Eskiye kıyaslamamızla şu an gayet iyi, her şey güzel.
Buraya göre biraz az geliyor. Çünkü her yerde bir tane olduğu için bazen kalmıyor yer oturacak. Yani.
Vallahi bana sorarsan pek güzel kullanmıyorlar yani.
Çok düzgün kullanmıyorlar tabii ki insanların da. Ya bu tabii ki bakış açısından alakalı biraz da veya yetişme tarzı, kültür.
Yani evet, bir saygısız insanlar var tabii ki de. Hani bunların olması bizi de çok üzüyor.
Kişinin kendi karakteriyle alakalı, temiz kullanan da var, pis kullanan da var. O kişinin kendi özelliğiyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Ama iyi kullanmalarını isterim ki uzun ömürlü olsun yani.
Yani hor kullanan da var, önemsemeyen de var, önemsenen de var gerçekten. Çünkü işte herkesin görüş algılı, yani bunu bugün aslan kalktığı yerden belli olur diye bir söz var. Bu gerçekten doğru.
Valla bizim toplum yani belediye mi sanki şey malı ya, bu bizim malımız. Hor kullanıyorlar. Yazı yazıyorlar, şey yazıyorlar. Bilmem, bu et. Aslında bak oturduk. Daha temiz olursa otururuz.